Merhaba sevgili öğrenciler, ben Batman e, Final Okulları Kimya Öğretmeni Kendal İhsan Göl. Bugün sizinle kimya ve elektrik konusunun bir alt konusu olan aktifliği göreceğiz arkadaşlar. Dersimize geçelim. Aktiflik mi? Metalik aktiflikten bahsedeceğiz ilk önce. Metalik aktiflik dediğiniz şey nedir? Metallerin elektron verme eğilimi. Biliyorsunuz metaller elektron verir. Ametalik aktiflik ise ametallerin elektron alma eğiliminin bir ölçüsüdür. Standart hidrojen elektrodu yardımıyla ölçülen yarı hücre potansiyelleri kullanılarak metallerin aktifliğine karar verilebilir. Bunu e, pillerde göreceğiz. Standart koşullarda yükselgeme potansiyeli büyük olan daha çok elektron verir anlamına geliyor. Elementin aktifliği daha büyüktür. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar kalsiyumun yükselgenme potansiyeli iki nokta seksen altı, demirin sıfır nokta kırk dört, hidrojenin yükselgenmesi sıfır, hidrojen sıfır kabul edilir. Standart hidrojen potansiyeli diyoruz buna. Gümüşün yükselgenmesi ise çok zormuş, yani eksi, bu eksi olmadığını ifade eder, yani zor olduğunu ifade eder. O halde burada en aktif olan hangisidir? Kalsiyumdur. Ha bunları bilmeseniz bile arkadaşlar bir A iki A'dan daha aktif olduğunu, iki A'nın üç A'dan daha aktif olduğunu, en pasif metallerin soy metaller olduğunu bilmeniz gerekir. Standart yükselge potansiyeli pozitif olan metaller aktif metal, negatif olanlar ise e, arkadaşlar pasif metallerdir. Az önce gümüşte gördüğünüz gibi gümüş eksiydi, kalsiyum artıydı. Metal atomu çözeldeki metal iyonundan aktif ise aşınır arkadaşlar. Bu önemli. Bu her sene bundan soru çıkar arkadaşlar. Bu, bu konuya önem verin. Bakır sülfat çözeltisinde magnezyum e, batırıldığında eğer magnezyum magnezyum aşınıyorsa, burada aşınıyorsa o halde ne diyeceğiz? Magnezyum büyük bakır diyeceğiz. Aktiflik olarak magnezyum daha aktiftir. Gördüğünüz zaten aktif olduğu için aşınma gözlenir arkadaşlar. Bakır magnezyum çözeltisine koyduğumuz zaman kesinlikle aşınma olmaz. Çünkü bakır magnezyum iyonuna elektron veremez. Burada görüldüğü gibi magnezyum çinkodan, çinko hidrojenden, hidrojen bakırdan, bakır gümüşten aktiftir arkadaşlar. Magnezyum ve Zn gibi hidrojenden aktif metaller asitlerle tepkimesinden hidrojen gazı açığa çıkarır arkadaşlar. Biliyorsunuz bir metal bir asitle reaksiyona girdiği zaman ne, hangi gazı çıkarıyordu? Hidrojen gazı. Bu da ondan aktifse hidrojen. Yani bütün metaller hidrojenden aktif ama sadece bakır, civa, A G, A U ve platin hidrojenden aktif değildir. Bakın Zn bir amfoter metaldir ve hidrojenden aktiftir. Ve hidrojen gazı açığa çıkarır. Magnezyum da e, arkadaşlar aktif olduğu için hidrojen gazı çıkarmıştır. Bakır ve gümüş gibi hidrojenden pasif metaller oksijensiz asitlerle tepkimeye girmez.
Oksijenli kuvvetli asitlere tepkimeye girdiklerin, girdiklerinde ise hidrojenden farklı bir gaz ortaya çıkarlar. Örneğin nitrik asitle reaksiyona girseler, nitrik asit seyreltikse N O gazı çıkar, derişikse N O iki gazı çıkar. H iki S O dört reaksiyona girdiklerinde S O iki gazı çıkar. Görüldüğü gibi bakır H C L ile tepkime vermiyor. Gümüş nit-, e, nitrik asitle reaksiyona girdiğinde ne oluyor? E, nitrat e, N O iki dediğimiz bir molekül meydana getiriyor. Peki <clears throat> konuyla ilgili arkadaşlar sorularımıza geçiyoruz. X, Y, Z elementlerinin yükselgenme eğilimleri X büyük, Y büyük, Z'dir diyor. Buna göre aktif yükselgenme eğilimi aynı zamanda aktiflik değil midir arkadaşlar? O halde bu doğrudur. X büyük Y, Y büyük Z'dir. X metalinden yapılmış bir kapta siz Y N O üç çözeltisi saklayabilir misiniz bakalım. Bu X'tir. Bu da arkadaşlar Y N O üç, yani Y'nin iyonlarını taşıyan bir çözelti. Bakın X, Y elektron verebiliyor ve aşınıyor. O halde siz saklı, saklanamaz. Doğru söylemiş. Z, Y elektron verebiliyor mu? Hayır, bu tepkime kendiliğinden gerçekleşmez. Bu tepkime ancak arkadaşlar zorla, yani elektroliz konusunda göreceğiz. Zorla gerçekleşir. Yani şu an kendiliğinden bu tepkime gerçekleşmez. O zaman cevabımız ne oluyor? bir ve iki oluyor. İkinci sorumuza bakalım. Aşağıda bazı elementlerin standart yükselgenme potansiyelleri verilmiştir. Nikel sıfır virgül yirmi beş, alüminyum bir nokta altmış altı, kalsiyum iki nokta seksen. Burada en aktif hangisi arkadaşlar? Gördüğünüz gibi kalsiyum. Ondan sonra alüminyum, ondan sonra nikel. Anlaşıldı. Buna göre aktiflikleri, aktiflikleri arasındaki ilişki doğru verilmiş. Kalsiyum metalinden yapılmış çubuk bir süre sonra aşınır. E doğru. Bakalım, evet kalsiyum, evet arkadaşlar alüminyum iyonuna elektron verebiliyor. O halde bu da aşınır. Nikel metalden yapılmış kapta aşınma gözlenmez. Çünkü nikel arkadaşlar alüminyumdan daha büyük olmadığı için ona elektron veremez, aşınmaz. Bu da doğru. O zaman her üç yargı da doğrudur arkadaşlar. <clears throat> Üçüncü soruya bakalım. <clears throat> Ne diyor burada? Yukarıdaki tepkimelerin kendiliğinden gerçekleştiği bilindiğine göre X, Y, Z metallerin indirgeme potansiyelinin kendiliğinden gerçekleştiğine göre arkadaşlar bu tepkimeler, o halde X büyük Y'dir. Yani elektron verme eğilimi olarak. Y de Z, Z elektron verdiği için Y de Z'den büyüktür. Bakın bu nedir? Elektron verme. Elektron verme yani yükselgeme. Ama bizden ne istiyor? İndirgenme istiyor. Tam tersini istiyor. İndirgenme, indirgenme eğilimi, indirgenme potansiyeli en büyük olan Z'dir. Ondan sonra Y'dir. Ondan sonra X'tir arkadaşlar. Cevabımız ne oluyor? Diyarbakır oluyor.
Evet, dördüncü sorumuza geldik. Dördüncü soruda ne diyor? Görseldeki çözeltilere belirtilen metaller daldırıldığında aşağıda çıkan gazlar aşağıdaki hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi bakıra baktığımız zaman arkadaşlar, bakır H iki S O dört ile reaksiyona girdiğinde hidrojen gazı çıkarmaz. Çünkü bakırın arkadaşlar en pasif olduğunu görüyorsunuz. O halde bakır hangi gaz çıkaracak? S O, S O'lu bir gaz çıkacak. Yani S O iki gazı çıkaracak. Biraz da ezbere bileceğiz bunu. <clears throat> Magnezyum hidrojenden aktif olduğu için, hidrojenden aktif olduğu için hidrojen gazı çıkaracak. Evet arkadaşlar, hidrojen gazı çıkaracak. Bu yok. Peki demir, demir aktiftir hidrojenden, hidrojen gazı çıkaracak arkadaşlar. O halde cevabımız ne oluyor? Edirne oluyor arkadaşlar. Cevabımız Edirne. Hidrojen gazı çıkardı, hidrojen gazı çıkardı, S O iki gazı çıkardı. X, Y, Z metallerin uygun koşullarda H C L ve H iki S O dört çözeltileriyle tepkime verip vermeme durumları aşağıda verilmiştir. Buna göre X, Y, Z hidrojen elementlerin elektron verme eğilimleri, eğilimlerinin karşılaştırması aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Bakın X H iki S O dört ile reaksiyona göre, H C L reaksiyona göre X aktifmiş. Y H C L reaksiyona girmiyor ama H iki S O dört ile bu nedir? Soy metaller arkadaşlar. Z ise hiçbir asitle tepkimeye girmiyor. O zaman Z ya altındır ya da platindir. En aktif X. Ondan sonra Y, ondan sonra Z. Bu arada hidrojeni değerlendirmemiz lazım. Arkadaşlar eğer bu H C L reaksiyona girmiyorsa hidrojenden aktif değildir arkadaşlar. O halde X büyüktür H, H büyüktür Y, Y büyüktür Z. Yani hidrojen, hidrojen Y ve Z'den daha aktif bir e, elementtir arkadaşlar. X, H nerede cevabımız? X, H, Y, Z. Evet, cevabımız burada arkadaşlar. Aşağıda bazı elementlerin standart indirgenme potansiyelleri verilmiştir. Buna göre camdan yapılmış aşağıdaki kaplardan hangilerine bir tepkime gözlenir diyor. Şimdi bakın indirgenme diyor, biz yükselgenmeye çevirelim. Şu an indirgenmesi en büyük olan hangisi? Bakıyorum bakırdır. Ters çevirdiği zaman bu artı oluyor. Elektron verme eğilimi en yüksek Z N oluyor. <clears throat> Z N büyük, ondan sonra nikel, nikel de bakırdan büyüktür. Tamam, bu buna elektron Z N, Z N nikel elektron verebilir. Bakın nikel Z N elektron veremez. Onun için burada aşınma yok. Burada aşınma olmaz. Aşınma yok arkadaşlar. Peki bakır, bakır nikele verebiliyor mu? Hayır, burada da aşınma olmaz.
Aşınma olmaz çünkü ondan aktif değildir. Z N bakırdan aktif midir? Evet, bakırdan aktif olduğu için burada aşınma olur. Aşınma olur. O zaman e, hangisinde bir tepkime gözlenir? Yalnız, yalnız üçte bir tepkime gözlenir. Evet. Şimdi son sorumuza bakalım. Metalik aktifle ilgili bir son sorumuz var arkadaşlar. Şekildeki derişik H iki S O dört çözeltisine X Y metalleri batırıldığında X metalin çevresinde hidrojen gazı oluşurken Y metalin çevresinde N O iki gazı. Ya X hidrojen gazı çıkarıyorsa X Y hidrojenden aktiftir. Fakat hidrojen değil, Y'nin etrafında hidrojen gazı çıkmıyorsa, N O iki gazı çıkıyorsa o zaman arkadaşlar hidrojenden de pasiftir Y. Y en pasif olan Y'dir. Şimdi buna göre bakalım. X hidrojen elektron verebiliyorsa aşınma var. Aşınma var arkadaşlar. Peki Y hidrojen elektron verebiliyor mu? Hayır, veremez. Aşınma yoktur burada. X Y'den büyük olduğuna göre gördüğünüz gibi X Y'den elektron verme olarak arkadaşlar bu. O halde burada aşınma, aşınma gözlenir arkadaşlar. O halde nedir cevabımız? Ee, bir ve üç. bir ve üçte aşınma gözlenir arkadaşlar.